Ağustos iki bin yirmi dört Esli ölüm freni. Normal ölüm freni nasıldı? Gazı kapat. Gaz nasıl kapatılıyor? Parmakla manete giderken avuç içi yarım santim kaldırılmak suretiyle gaz kapatılıyor. Gazı kapat. Önce arka fren, peşine ön fren. Normal ölüm freni nasıldı? Önce arka fren, peşine ön fren. Arka fren üç esasla bir yumuşak değil hızlı bas, iki kitleme ama kitlemeye yakın bas, üç durana dek arka frenden ayağını çekme. Arka fren peşine ön fren tek tek dedik. Ön fren ölüm freninde e, bir anda sıkılıyor. Sıfırdan yüze bir anda sıkılıyor ve durana dek bırakılmıyor ön fren. Bu ölüm freni tekniği düşük sürat tekniği değildir. Yani seksen doksan kilometre altı hızlarda uygulanması pek uygun değildir. Daha çok yüksek e, sürat tekniğidir. E, bu esli e, ölüm freni ise bunun biraz daha kolay, daha yumuşak bir hali. Nasıl? E, yine bu da e, düşük sürat tekniği olmayabilir. E, seksen doksan kilometre altında uygulanması uygun olmayabilir. Yine gazı kapat. Önce arka fren, peşine ön fren, arka fren dediğim gibi üç esasla. Ön fren bu sefer sıfırdan yüze bir anda sıkma değil de yüzde seksen beş doksan noktasına kadar sert bir anda sıkılıyor. Orada anlık es veriliyor. Bekleniyor. Bir saniye olabilir, yarım saniye olabilir. Yarım saniyenin icabında yarısı olabilir. Anlık bekleniyor ve daha sonra sonuna dek yine sıkılıyor. Sert bir şekilde. Yani bir anda sıfırdan yüze sıkmak değil de yüzde seksen beş doksan noktalarına kadar bir anda sert sıkıp anlık bekleyip tekrar sıkma. Tık tık, tık tık, tık tık, tık tık. yüzde seksen beş doksan basınç noktasına kadar ön frende sert sık, anlık bekle ve tekrar sık. Bu normal ölüm freninden daha e, kolay olabileceğini düşündüğüm bir sistem.